Kurtarmaya geldik bugün. Zorlu şartlarda hayvanlarımız batmış. Derede su taşmış. Şimdi onları kurtardık, eve getiriyoruz. Veya bir zorlu, aksiyonlu bir mücadeleden sonra hayvanlarımızı kurtardık. Allah'ın izniyle. Artık yavaş yavaş eve getiriyoruz. Evet. Görüyorsunuz. Gerçekten etraf yağışlı oldu. Her taraf felç. Evet, kurtardık hayvanlarımızı. Şükürler olsun. Evet, yavaş yavaş eve doğru gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Evet, hayvanların çamurla mücadelesi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Gerçekten felaket bir çamur var. Her gün gelip gidiyor bu hayvanlar bu tarafa. Yağışıyla beraber daha da çamur oldu. İşte. Biz nasıl geçeceğiz bakalım şimdi. Hayvanlar kurtardı kendini. Biz de batacağız her türlü. Bir şekilde kurtulacağız. Evet. Gerçekten çizmelerimize kadar battık. Evet. Gerçekten. Gerçekten çok zor. İşte görüyorsunuz. Biz de mücadele veriyoruz. Çamurla, hayvanlarla birlikte battık. Evet. Evet.